Şimdi birçoğumuzun yaşadığı sorunları aslında sayacağım sizlere. Dikkat sorunu, baş dönmesi, diş sıkma, yaygın ağrılar, sürekli yorgunluk hali ya da yerinde duramama gibi birçok böyle problemler var. Tüm bunların stresten kaynaklanabileceğini düşünmüş müydünüz? Yani şimdi peki böyleyse bu durumla nasıl baş edeceğiz? Şimdi cevabı haberimizde.
Stres kişinin hayatının farklı evrelerinde maruz kaldığı, alıştığı düzeni etkileyen her türlü durumu içeriyor.
Birey tehlike veya tehdit durumu algıladığında bir takım stres tepkileri verir.
Bu da bireyde bir takım rahatsızlıklara yol açıyor.
Stresimiz kronik strese dönüşüp uzun sürdüğünde hipertansiyon, kalp krizi, diyabet hastalığı ve felç olma riskimiz artar.
Ancak kimi bunu farklı nedenlere bağlayabiliyor. O halde birey aşırı stresli olduğunu nasıl anlayacak?
Sürekli öfkeli, gergin, kaygılı, endişeli ve tedirgin bir ruh haliniz varsa, sosyal ilişkileriniz zedelenmişse, yaşamınızın anlamı ve amacıyla ilgili bir boşluk hissi yaşıyorsanız,
Peki birey yaşadığı bu stresle nasıl baş edebilir?
burnumuzdan yavaşça derin nefes alıp bir iki saniye tutup ağzımızdan yavaşça nefes vermek, egzersiz yapmak, sakin kalıp bakış açınızı işlevsel bir zemine çekmek ve hayır diyebilmek.